Tatil için Fethiye Limanı'ndan Rodos'a geçmek isteyen yüzlerce kişi, kapıda vize uygulaması kapsamında tur şirketinden bilet satın almalarına rağmen seyahatlerinin gerçekleşememesi üzerine büyük hayal kırıklığına uğradı. Limanda toplanan tatilciler, Yunan makamlarının belirlediği günlük elli kişilik vize kotasının çok üzerinde bilet satışı yapan şirketi suçladı ve yetkililerden yardım talep etti. Yaşanan olaylar üzerine tatilcilerden Özge Budunoğlu yaşadıkları mağduriyeti anlattı.
Ben Özge Budunoğlu, İstanbul Barosu'na bağlı bir avukatım. Birkaç ay öncesinde Tilos Travel isimli firmayla bilet aldık. Yunanistan ve Türkiye arasında bir kapıda vize anlaşması imzalandı. Bu firma da bize bu kapıda vize anlaşması gereğince Rodos Adası'na yapacağımız seyahat için bilet sattı. Bununla birlikte de vize başvurularımız da firma aracılığıyla yapılacağı söylendi. Biz öncelikle bilet paralarımızı ödedik. Sonra vize için gerekli olan tüm evraklarımızı topladık. Her başvurunun içerisinde nakdi olarak kimimizden seksen, kimisinden de yüz euro kadar bir para istenmiş. Tüm bunlar e, şirkete e, teslim edildi. Daha sonra tüm taraflar e, aramışlar, kontrol etti. Benim arkadaşlarım da kontrol etti. Kendilerine mesaj atıldı. Vizeleriniz onaylandı, biz problem yok, girebileceksiniz diye. Biz bu sabah buraya geldiğimizde öğreniyoruz ki Yunanistan aslında e, bizim evraklarımızın hiçbirisi teslim edilmemiş. Buradan sadece elli kişinin evrakı gönderilmiş. Onun haricinde yüz küsür kişinin evrakı Yunanistan'a e, teslim bile edilmemiş. Bunu da nasıl öğreniyoruz? Buradaki birçok arkadaşımız gemiye alınmadı. Bizim biletimiz olmasına rağmen gemiye alınmadık. Şimdi başvurduğumuz vize de kapıda vize. Yani aslında sonucu oraya gittiğinde öğreneceğiz. Ama dün de bu problem yaşanmış. Bir önceki gün de bu problem yaşanmış. O günlerde buradan bir şekilde feribota binmeyi kavga yoluyla başaran arkadaşlarımız olmuş ve oraya gittiklerinde Yunan polisi kendilerine demiş ki hayır, bizim kapıda vize uygulamamız devam ediyor ama bu firma bize evrakları teslim etmedi. Bize evrakları teslim etseydi biz sizin vizenizi onaylardık. Ne evrak teslim edildi ne para teslim edildi. Bunun üzerine feribotta bulunan kişiler kaptanın üzerine yürüyorlar. Kaptan da getirip evrakları teslim ediyor. Herkes içeri giriyor. Biz bugün beş, saat beşte buraya geldiğimizde bu durumu öğrendik. beşten beri buradayız. Hiçbir şekilde e, Schengen'i olmayan e, kişiler, yani e, kapıda vizeye başvurmuş olan kişiler e, içeriye alınmadı. Sadece birkaç kişi alındı. Onlar da evrakları teslim edilmiş insanlar. Muhtemelen Yunanistan onlara belli bir kota verilmiş olabilir. Örneğin burada diğer firma var. O diyor ki bize baştan itibaren elli kişilik kota verildi. Biz elli kişilik e, randevu aldık. elli kişilik başvuru yaptık. Ama Tilos Travel elli kişilik kota olmasına rağmen iki yüz kişiye bilet satmış. iki yüz kişiden nakdi olarak para almış. iki yüz kişiye problem yok, gelin e, girişinizi yapacaksınız demiş. Biz buraya geliyoruz, öğreniyoruz ki bunların hiçbirisi yok. Hiç kimse giremiyor. Şu an hepimiz, kimimiz İstanbul'dan, kimimiz İzmir'den, kimimiz Ankara'dan geldik. Sıcakta, yazın ortasında, bayram Burada kaldık. Soruyoruz yetkilisine ne olacak diye, yapılacak bir şey yok diyor. Ne bir mağduriyetimiz giderildi. Kendisini telefonla aradık. Biz dedik vize ücreti ödedik. Bilet parası ödedik, kalacak yer ödedik, ne olacak? Geçmiş olsun dedi. Onların hepsini Yunanistan'a verdik dedi. Yunanistan'ı öğrenmeye çalışıyoruz. Öyle bir şey teslim edilmemiş. Yunanistan polisi bakın arkadaşlarımıza acıyarak kendilerine bir mail adresi vermiş. Demiş ki siz gerçekten mağdur oldunuz. En azından bize mail atarsınız oradaki dava süreciniz için biz size bu evrakların bize teslim edilmediğini yasal olarak da resmi olarak da söyleriz. Yani burada ilgili firma çok fazla kişiye bilet satıyor. Bu kişilerden para topluyor ama başvurularını firmaya iletmiyor. İletmediği gibi de biz gelmeden önce mesaj yoluyla sorduğumuzda gelin gelin sıkıntı yok diyor. Bakın beşten beri burada bekliyoruz. Yani durum bu. Bizimle dalga geçiyorlar. Yani ne verdiğimiz paraların vergisi düşüldü, ne bir fatura kesildi, ne bunlarla ilgili bize ödeneceğine dair bir şey söylendi. Sabahtan beri bekliyoruz. Mağduriyetimizin tüm yetkililerce giderilmesini talep ediyoruz. Çünkü bu bir dolandırıcılıktır yani. Açıkça bizi dolandırdılar.
Ben şu an şu hakkımı kullanmak istiyorum.
Şimdi o kadar çok soru geliyor ki biraz dinliyorum, tek tek cevap vereyim.
Ben Rodos polisinin Hayır, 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 konuşun, dinliyoruz ya. Bakın burada onlarca kişi var, birkaç ses çıkabilir. Siz konuşun, dinliyoruz. Çoğunluk sizi dinliyor. Çoğunluk sizi dinliyor.
Şimdi şöyle,
Lütfen konuşun, susmayın.
Size yazıklar olsun.
şöyle diyorum.
Açıklama bekliyoruz.
Şöyle diyorum. Diyorum ki, diyorum ki.
Bu iş çok büyük.
Aynen, bakın basın da burada.
Bakın Anadolu Ajansı da burada.
Şimdi benim isim Fethi. Benim ismim Fethi Kaplan. Fethi Kaplan. Dur dur bir dakika, bir saniye. Karşıya gitmek istiyorum. Atıyorum. Bütün rezervasyonlarımı yaptım.
Tamam.
Karşı otorite diyor ki yedi gün önceden Fethi Kaplan'ın ismi oraya gelsin.
İki, iki ay önce verdik müdür bey. İki ay önce yolladık.
Tamam, peki.
Yüksek bile almazlar, geri geleceğiz falan filan. Gittiklerinde öğrenmişler ki vize evraklarının hiçbirini teslim, teslim etmemişler. O yüzden orada Yunan polisine kendi evraklarını gösterip kendileri konuşup pasaportuyla altı saat beklemişler ama gidiş yapmışlar, otellerine de yerleşmişler.
Bakın, bakın bir şey söyleyeyim.